Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yapacağımız ekmek aslında öyle herhangi bir ekmek değil. Bu bir rivayete göre kralın kızına, başka bir rivayete göre de ustası olan fırıncının kızına aşık olan Tony'nin hikayesini anlatan bir ekmek. Tony kıza o kadar aşıkmış ki dönemin zenginliği simgeleyen ne kadar ürün varsa hepsini içine koymuş ve sonunda müthiş bir ekmek elde etmiş. E tabi sonunda da babasını veya kızını etkilemeyi başarmış. Anlayacağınız gene gönül işi var işin içinde. İşte gördüğünüz gibi bazısı dağları deler, bazısı da el emeğini ortaya koyar ve böyle müthiş bir ekmek elde eder. Her zaman saygımız sonsuz böyle sevgilere, böyle aşklara ve bu tarif günümüze kadar gelmiş. Pane İtalyanca'da ekmek, Tony de gencimizin ismi ve ortaya panettone ekmeği çıkmış. Ne kadar güzel bir hikaye. Bugün bunu yapacağız. Süreci biraz uzun. Malzemelerimiz hazır. Yolumuz dediğim gibi uzun. Hadi başlayalım. Ekmeğimizin yapımına aslında bir gün önce başladık. Bir gün öncesinden yapacağımız bir starterımız var. Bir baz hamur elde etmemiz lazım. O yüzden ben şimdi bir gün öncesine gidiyorum. Yapmış olduğumuz işlemleri siz bir izleyin. Tekrar birlikteyiz. Bir önceki günden herkese merhaba. Şu anda yapacağımız olan işlem panettonimizin başlangıç hamurunu, baz hamurunu hazırlamamız gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi bir gün öncesinden akşamdan akşama doğru bunu hazırlamanız gerekiyor. Bu bizim baz hamurumuz olacak. Güzelce mayalanacak ve bir sonraki gün yapacağınız hamurunuzu güzelce besleyecek. O çok güzel mayalanma sürecini bu hamur sayesinde yakalayacağız. Burada tam iki yüz gram unumuz var. Unumuzu her zamanki gibi eliyoruz. Eğer mikseriniz yoksa bu tarif gerçekten biraz zor. Elde yapılması için çok uygun olmayan bir tarif. Mikser burada şart gibi duruyor. Hamurunuzu çok iyi yoğurmanız gerekiyor. Öyle bir kıvam kazanıyor ki o. Çok elastik bir kıvam alıyor çok yoğurmaktan. iki yüz gram unumuzu koyduk. İçine dört gram, yani aşağı yukarı yarım tatlı kaşığı kadar bir tuz ekliyorum. Şurada da dört gram mayam var. Instant mayam var. Bu da aşağı yukarı böyle dolu dolu bir tatlı kaşığına denk geliyor. Ve yüz yirmi mililitre ılık su. Suyumuzu da ekliyorum. Bu hamuru mikserde yapmanız şart değil bu arada. Çünkü küçük bir hamur. Ben şimdi bunu mikserle güzelce bir kıvama getireceğim. Güzelce bir yoğuracağım mikserimle. Evet, hamurumuzu ben makinede yoğurdum. Bir bütün haline geldikten sonra da elime aldım. Güzelce yoğurdum. Şöyle pürüzsüz bir hamur elde ettik. Bakın şöyle yumuşak.
Pürüzsüz bir hamur. Şimdi biz bunu mayalandırmaya bırakacağız. Oda ısısında. Belki fırınınızın içinde sadece ışığını yakarak aşağı yukarı bir üç saat kadar mayalandıracaksınız. Üstünü streçle kapatıyorum. Bunu şimdilik kenara alıyorum ve bir sonraki işlem olan meyvelerime geçiyorum. Portakallarımın dört tanesini doğradım. Şimdi beşinciye geldim. Size göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Şöyle olabildiğince dıştan ince bir şekilde kabuğunu alıyorum. Aynı şekilde limonumun kabuklarını da alıyorum. Bakın şu şekilde olabildiğince beyazını çıkarıyorum. Artık şu benek benek yere geldiğiniz zaman yeterlidir. Daha fazla gitmenize gerek yok. Evet, sonuncuyu da yaptık. Önce bunları tenceremin içine aldım. Bakın şöyle bolca su doldurdum içine. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra bir on beş dakika kadar haşlıyoruz. Ondan sonra da süzeceğiz. Evet, on beş dakika oldu. Güzelce haşlandılar. on beş dakikadır haşlanıyorlar. Şimdi ben bunları süzüyorum. Bu arada bunu yapmak zorunda değilsiniz. Dışarıdan hazır şekerleme de alabilirsiniz. Ama hak verirsiniz ki evde yapılan her şey bence daha güzel oluyor. Ama bu genel olarak yaptığımız bütün işlemlerin arasında bana sorarsanız en vakit alan işlem bu. Bunları süzdüm. Aynı tencerenin içine geri koyuyorum. İçine iki yüz elli gram şeker koyuyorum. yüz yirmi beş mililitre de su koyuyorum. Ocağımın üstüne alıyorum. Ara ara karıştırarak kırk beş dakika kadar güzelce pişireceğim kabuklarımı. Şekerlemelerimiz güzelce piştiler. Bakın şöyle şeffaf bir hal aldılar. kırk kırk beş dakikadır pişiyorlar. Ben şimdi bir kepçeyle bunları alıyorum. Şöyle kabın içine birazcık şeker aldım. Bunları şekerimin içine ekliyorum. Şekerlemelerimiz hazır. Bakın şu şekilde. Yapmamız gereken bir şey daha var. Kuru üzümlerimizi suya yatırmamız lazım bir gece önceden ki onlar da yarın için hazır olsunlar. Suyun içinde bekleyecekler. Güzelce şişecekler ve ekmeğimizin içine girmeye hazır olacaklar. Hamurumun mayalanma sürecinin bitmesine aşağı yukarı bir buçuk saat kaldı. Mayalandıktan sonra onun gazını alacağım. Yani şöyle elimle hamurumu ezeceğim. Ondan sonra tekrar aynı kabın içine koyup üstünü güzelce streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Bütün gece boyunca buzdolabında kalacak o. Yarın işlemlere başlamadan iki saat önce mutlaka dolaptan çıkarın ve oda ısısına gelmesini sağlayın hamurunuzun. Şimdi artık günümüze dönebiliriz. Evet, tekrar günümüze geri döndüğümüze göre artık ekmeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle yapmamız gereken şey, buradaki sütümden ben çok az, böyle iki yemek kaşığı kadar ayırdım ve mayamızı birazcık ılındırmış olduğum sütümün içine koydum ve karıştırıyorum. Birazcık aktifleşmesini sağlayacak bu. Mayalandırmış olduğumuz baz hamurumuz da burada. Aşağı yukarı iki iki buçuk saattir dışarıda bekliyor. İşlemlerimize elenmiş unumuzla başlıyoruz. İçine hemen şekerimi ekliyorum.
Tuzumuzu da ekliyoruz. Bu aşamada vanilyanızı da ekleyebilirsiniz. Çubuk vanilya kullanıyorum ben. Çubuk vanilyanız yoksa eğer e, vanil, vanilin veya vanilya aroması da kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Burada sütüm ve yumurta sarılarım var. Bu arada baştan söyleyeyim. Bu yapmış olduğum ölçüler benim üç tane panettone çıkarıyor. üç tane panettoniyi ne yapacaksınız diye sormayın. Bir tanesini bize saklayacağım. iki tanesini de herhangi bir yere giderken hediye olarak götürebilirim. Veya sevdiklerinize verebilirsiniz. Ben şimdi bu sıvılarımı yavaş yavaş içine ekliyorum. Ve aynı zamanda da hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Evet, malzemelerimiz güzelce karıştı. Şimdi içine sütle birazcık açtığımız mayamızı da ekliyoruz. Mayamızı koyduktan sonra birazcık daha karıştırıyoruz. Mayamız da iyice karıştıktan sonra içine dün yapmış olduğumuz bas hamurumuzu ekliyoruz. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz da içinde karıştı. Şimdi de küp küp kesmiş olduğum tereyağlarını azar azar eklemeye başlıyorum. Aynı zamanda karıştıracağım. Yavaş yavaş tereyağını içine yedireceğim. Bütün tereyağlarını attım. Burada önemli bir husus var. Tereyağınızın soğuk olması lazım. Ve şimdi bu tereyağı içinde yok olana kadar, hamurumun içine iyice işleyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Başlatmadan önce balımı da koyuyorum içine. Ve şimdi bu aşamadan sonra aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika güzelce e, yavaş hızla başlayacağım. Bir on dakika kadar yavaş hızda karıştıracağım hamurumu. Ondan sonra bir on dakika on beş dakika kadar da orta hızda devam edeceğim. Hamurum öyle bir kıvam alacak ki, bakın şu an hep yapış yapış hamurum. Öyle bir kıvam alacak ki hem ele çok böyle yapışmayan ama aynı zamanda da böyle açtığım zaman perde gibi açılabilecek elastik bir hamur elde etmek istiyorum bu işin sonucunda. O yüzden ben şimdi bunu güzelce karıştırmaya başlıyorum. Ondan sonra da meyvelerimizi ekleyeceğiz. Evet, bir yirmi dakikadır hamurumuzu yoğuruyoruz. Gayet güzel kıvamda. Bakın böyle çektiğiniz zaman şu perdemsi yapıyı görmeniz lazım. Bu da hamurumun artık hazır olduğu anlamına geliyor. Bu aşamada hazırlamış olduğumuz meyvelerimizi artık içine ekleyebiliriz. Dün akşamdan gördüğünüz gibi kuru üzümlerimi ıslatmıştım. Güzelce şişmişler. İçine ben hazırlamış olduğumuz şekerlemeleri de küp küp doğradım ve içine ekledim. Ve şimdi bunları içine ekliyorum. Bolca meyve olması lazım içinde. Bu ekmeğin en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Aşağı yukarı beş dakika daha e, hamurumuzu yoğuracağız. Ondan sonra da tezgaha alacağız.
Meyvelerimizi de hamurumuza güzelce yedirdik. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Şöyle tezgahımı almadan önce birazcık tereyağıyla tezgahımı güzelce bir yağlıyorum. Kesinlikle un kullanmayın bu aşamada. Daha fazla un istemiyor bu hamur. Şöyle tezgahımın üstüne dökebilirim. Ya elde etmeniz gereken hamurun gerçekten yapısı bu. Tam olarak bu. Eğer bundan birazcık farklıysa ya yanlış yaptığınız bir şey var ya da atladığınız bir şey var demektir. Şimdi her ekmekte olduğu gibi küçük katlama işlemleri yapacağız. Güzelce havalandırıyoruz bu aşamada ekmeğimizi. Bunu böyle bir on beş yirmi defa yapmanız yeterli olacaktır. Evet, şöyle hamurumuzu güzelce katladıktan sonra şöyle bir toparladım. Ve şimdi bunu önceden yağlamış olduğum bir kabın içine alıyorum. Aşağı yukarı bir üç saat kadar o kabın içinde mayalanacak. Ondan sonra üç saatin sonunda alacağız. Tekrar gazını çıkarıp pişireceğimiz panettone kaplarının içerisine alacağız. Bu panettone kaplarını göstermek istiyorum. Panettone kaplarını internetten satın alabilirsiniz. Bunların özel böyle bir kartondan yapılmış kabı var. Bunların içinde pişiyorlar. Eğer bunu bulamazsanız bu boylarda bir kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Ama bu olursa daha iyi olur. Çünkü pişirdikten sonra da bir işlem yapmamız gerekiyor bu panettoniye. Ben şimdi bunu şöyle olduğu gibi alıyorum. Kabımın içine alıyorum. Siz dilerseniz bunu oda ısısında, dilerseniz başka bir yerde mayalandırabilirsiniz. Bu esnada da üstünü streçle kapatmayı ihmal etmeyin. üç saat sonra görüşürüz. üç saatin ardından tekrar birlikteyiz. Hamurumuzu görüyorsunuz. Ne kadar güzel şişmiş. Müthiş mayalanmış. Bakın şu hava kabarcıkları çok önemli. Şimdi bunun gazını alacağız ve kaplarımıza yerleştireceğiz. Orada da küçük bir mayalandırma yapacağız. Orada da aşağı yukarı bir iki saat kadar mayalandıracağız. Ondan sonra da pişireceğiz. Ben kaplarımı şöyle önceden güzelce yağladım tereyağıyla. Ben şimdi bunu üçe böleceğim. Siz dilerseniz tartabilirsiniz. Gramajına göre de üçe bölebilirsiniz. Göz kararı da yapabilirsiniz. Kabın içine alıyorum. Evet, kaplarımıza doldurduk hamurlarımızı. Ben şimdi bunların üstünü streçliyorum. iki saat sonra tekrar görüşürüz. iki saat mayalansınlar. Ardından hallerini göreceğiz. Evet, iki saat daha geçti. Hamurlarımız güzelce mayalandılar. Güzelce şiştiler. Ve şimdi artık onları fırına atma vakti geldi. Fırınım da ısındı bu arada. yüz yetmiş beş dereceye ayarladım fırınımı. yüz yetmiş beş derecede otuz dakika. Ondan sonra yüz altmışa düşürüp bir otuz dakika daha pişireceğim. Üstlerini çizeceğim. Tam ortalarına birer parça tereyağı ekleyeceğim. Şöyle şu şekilde.
Bir tereyağı küpünü şöyle tam ortasına yerleştiriyorum. Ve artık bunlar fırına gitmeye hazır. Dediğim gibi yüz yetmiş beş derece otuz dakika, daha sonra yüz altmışa düşürüp bir otuz dakika daha pişiriyorum. Toplamda bir saat pişiyorlar. Ondan sonra görüşeceğiz. Panettonelerimiz pişti. Fırından çıkardım. Toplamda tam bir saat piştiler ve bu şekildeler. Ama hala yiyemiyoruz çünkü bunların soğuması lazım. Bekletmemiz lazım. Bekletirken de yapmamız gereken belki de en önemli şey bunları ters çevirmek, ters bir şekilde asmak ve bunları on iki saat kadar bir gece boyunca bekletmek. Bundaki amacımız hem içeriye doğru çökmesinler hem de o içindeki hava kabarcıkları yok olmasın. Bu çok çok önemli panettone yapımında. O yüzden şöyle bir taktik geliştirmiş ustalarımız. Biz de bunu takip edeceğiz. Şöyle iki tane, e, tahtadan yapılmış şişim var. Şimdi bir tanesini bakın tam şuradan geçiriyorum. Bir tane de diğer tarafına geçiriyorum. Ve bunu bakın ben şöyle bir kitap yükseltisi hazırladım. Bunların arasına asabilirsiniz veya böyle yüksek bir tencereniz varsa bu tencereye de asabilirsiniz. Bu bir gece boyunca böyle bekliyor. Bakın şu şekilde. Bunları bu şekilde bir gece bekletiyoruz. Aşağı yukarı on iki saat kadar bekliyoruz. Bunlar güzelce soğuyor. Yarın kesip içine bakacağız. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Bu kadar emek verdik. Bakalım değmiş mi? Yarın sabah tekrar görüşürüz. Yaklaşık on dört saat oldu. Ekmeklerimiz dinlendi. Artık soğudular ve onları artık kesme vakti geldi. İçini göstermek istiyorum sizlere. Nasıl olması gerektiğini hep beraber görelim istiyorum. Şöyle tam ortasından kesip size göstermek istiyorum. Şöyle ekmeğimizi göstermek istiyorum sizlere. Gayet güzel. Bakın içindeki hava kabarcıkları da oldukça belirgin. Meyve dağılımı gayet güzel. Şimdi bir parça da kesip tadına da bakmak istiyorum. Hmm. Çok güzel olmuş. İçindeki meyve dağılımı harika. Yani ağzınıza attığınız her dilimde içine girmiş olan her ürünün tadını alabiliyorsunuz. Portakalın, limonun, üzümün, vanilyanın tadı bile geliyor. Gerçekten çok şahane olmuş. İçi yumuşacık. Hatta böyle lif lif. Bu da olması gerektiği gibi aslında. Belki bizim kültürümüzde bu yok. Evet ama içine kullandığımız bütün malzemeleri biz fazlasıyla kullanıyoruz. Bir de önümüzdeki hafta Noel.
Bütün dünyada Noel kutlanacak. O yüzden dedik ki şöyle Noel öncesi hem böyle birlikteliği, paylaşımı, umudu temsil eden, simgeleyen bir şey yapalım, bir ekmek yapalım dedik. Efendim üç gündür beraberiz. Panettone yaptık. Biraz uğraştırıyor dediğim gibi. Ama işin sonunda gördüğünüz gibi üç tane şahane ekmeğimiz oldu. Umarım bu tarifi yaparsınız ve beğenirsiniz efendim. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Alta mutlaka yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.